Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kuzenim Taylan'la beraber Nulls Brawl oynayacağız. Merhaba Taylan.
Merhaba Sarp, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Peki bu videoyu izleyen kişiler kanala abone oldu mu?
Olsunlar artık.
Yani bence de yani.
Tamam. Ben Surge alsam.
Tamam, olur.
Sen ben Surge alayım, sen istediğini al. Taylan da Gale aldı ve maçlar açacağız. Ve maça girdik arkadaşlar. Bari şu tamam. Şuradaki takıma dalalım.
Ne yapacağız?
Ya hiç kimseyi öldüremedik ya.
Evet. Yani atak başlatamıyoruz ki.
Aa şu bak şuradaki takım.
Hep biri gitti, biri gitti.
Ya tamam sen dal. Dal dal it. Ya da dur be.
Ama alırım ama itsem de çok bir faydası yok.
Atla adam. Tam 3 takım kaldı. Biraz ya da dur. Dal istersen. Dal dal geldim. Tamam. Dal.
Sen doğdun mu?
<laughs> Oyunda <laughs> bug oluştu.
<laughs>
Siz de gördünüz, ben doğdum ve nasıl olduysa maç bitti.
Bir şekilde biz bir anda yenildik ama.
Reklam çıktı.
Evet. <laughs>
Let's settle this beef. Go, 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 go!
Hey hadi şimdi yeniyoruz.
Bu arada bizimki şimdi hileli Brawl Stars olduğu için bir sürü emojiler var yani.
Evet ben göstereyim size. Bakın şöyle bir bütün karakterlerin emojileri var.
Bütün karakterlerin bütün emojileri var.
Evet. Ve şimdi inşallah yine bug oluşmaz.
Amin.
Ve maça başlıyoruz.
Evet, iki yükümüz oldu. İyi bir başlangıç.
Çok iyi. Tamam 3. Aa şu.
Evet, şurada Dynamite. Aa, Ginny'miş. Aa, bir de var, bir de var, bir de var.
Ölme. Ölmedin değil mi?
Öldüm, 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 öldüm. Ölmedim. Ama ultime de çok az kaldı.
Adamsın.
Ama da biraz bekleyeceğim sana.
Ya bir rahatlık vermiyor ki.
Ama çok vurdu. Çok vurdu.
Tamam o gitti.
Tamam o gitti de benim adam biraz öldü ama.
Adamsın.
8 yükümüz oldu. Bu maç bizdedir diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ben neden bir tane emoji atabiliyorum ki? Sadece savaşçının kendi emojisi var.
Ben de. Onu ben de bilmiyorum.
Ama emojiler bölümünde bir sürü gözüküyor.
Al.
Neyse.
Çok da gerek yok şimdi.
Ama ultili Shelly var ve 8 yük, 7'ymiş.
Bizi yer.
Bir de onun arkadaşı Piper da var.
Ve
Ama o zannediyorum bir Piper da Spike'ı da var. Arkadaşıydı.
tamam. İlk ikiye kalabildik.
Evet. Piper'dan. Dikkat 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 dikkat.
Hayır geberiyorum. Tamam bekle. Ama ultili Shelly var.
Ben onu hiç görmedim.
Al yes. Alabiliriz şu an.
Kaç kaç kaç, ben birazcık can alıyorum.
Ve
Oo, çok güzel oldu.
tamam çok iyi.
Birinci olduk.
Ve 135 kupa.
Ve 135 kupa kazandık. <laughs>
Şimdi bunu bekleyeceğiz.
Evet. Gördüğünüz gibi sürekli 10'dan 11'e geçiyor ama yine 9'dan başlıyor. <laughs>
<laughs>
Evet. Biraz daha bekleyelim. Aa, bitti mi?
Evet bitti benimki.
Hala bitmedi.
<laughs>
Aa, bitti. Evet.
Arkadaşlar buradaki emojiler çok güzel ya.
Bu emojiler oyunda da var ama
Rozet paketinden alabiliyorsunuz ama hepsini almak.
bayağı var.
Evet.
Bir de güzellermiş yani.
Evet.
Şurada büyücüklü Frank falan var yani. Surge'ün bir sürü varmış.
Taylan nasıl? Evet Surge'ün. Brawl Pass'ten de bakabiliriz.
En çok Surge'ün varmış.
Evet, şöyle göstereyim. Bayağı emojileri var.
Evet.
Brawl Pass'i etkinleştirmek için. Eğer versem de bir şey olmuyor. Bak verdim.
Yani çok bir şey değişmiyor.
İşte böyle büyük kutu falan geliyor.
Evet ama açılmıyor yani.
Evet. Tamam. Ve şimdi Taylan.
Hazır. Bu arada ben oyuna yeni gelen kostümü aldım.
Mega böcek bir. 150 taş onun yerine Brawl Pass alsam daha iyi.
<laughs> Evet, bedavaya Surge ve Surge'ün kostümü geliyor.
Evet, şimdi maça girdik. Ana ekran da değişmiş.
Evet, oyuna yeni bir güncelleme gelmiş Nulls Brawl'da.
Siz de yükleyebilirsiniz.
Evet. Google'dan Hileli Brawl Stars APK Cenneti.
Bu arada Tayyon buraya da abone olmayı unutmayın. Orada da video çekiyoruz.
Evet, o da benim kanalım. O kanalda da video çekiyorum.
O Nani'nin şeyi de vardı değil mi?
Wow.
Tayyon.
İkisi de olmuş.
İki Nani. Abi ya ikisi de Nani.
Yalnız onlar bana öldürebilir.
Tam sen kaç?
Ya ya ya. Du, du, du.
Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Aslında 90 kupa kaybettim. Yani çok bir şey değil.
<laughs>
<laughs> Neyse.
Evet, Yılmaz yok, devam ediyoruz.
Başı 90 kupayı geri alalım ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Ve maça başlıyoruz.
Evet yine.
Go, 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 go!
Bende internet sıkıntısı.
İnternet yok.
Aynısı bende de çıktı.
Bende de yok. Hemen geliyorum. Arkadaşlar daha demin internetten dolayı uygulamadan attı, sonra maç bitmiş.
Evet. Evet, oyun kapandı.
Evet. Ve şimdi bir daha maça gidiyoruz.
Evet.
Ne oldu biz de anlamadık. Ve maça başladık.
Go, go, go!
Arada sırada maça girmiyor, o yüzden durduruyorum.
Evet,
Bende de azıcık.
Ama şurada Surge'ü ben tek atarım.
Tamam, şimdi internet azıcık daha iyi.
Ay
Aslında yine kötü de bende.
Evet ama daha iyi. Yürüyebiliyoruz en azından. Hadi be yine de.
Vay şansa bak ya. Öyle olabiliyor mu? Yani eski şeylerden kim kaldı? 16 yüklü Surge. Allah. Tamam.
Ve Surge ikinci seviye yaptı Surge'ü.
Şimdi biraz daha hızlandım. Ve yani Surge'lerin ulti aslında böyle seviye atlıyor. İlk seviyesi böyle hızlanıyor. İkincisi menzili artıyor. Üçüncüsü de 6'ya bölünüyor. 2'ye bölünmek yerine. Neyse. İkinci olduk. Yani birinci de olabiliriz belki.
İkinci oldu.
Galiba.
İkinci. Ama tek attı ya.
Oo, tam adam iyiydi ama.
Ama canı bırakmak zorunda
Evet. Ve aldığım kupayı 80 yani geri aldım. Ve video burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.